Göltepe Yaylası. Korgan ilçe merkezine otuz kilometre uzaklıkta bulunan Göltepe Yaylası, eşsiz manzarasının yanında doğal krater gölü, sönmüş volkan tepesi ve tarihi mezarlıkları ile keşfedilmeyi bekleyen en gizemli yaylalardan birisidir. Yayla ayrıca menderesleri tepeden görme imkanı sağlarken her mevsim verimli toprakları sayesinde ekolojik zenginliği de barındırmaktadır. Birçok bitki çeşidi, çiçek ve böcek bu yaylada yaşamaktadır. Ayrıca göçmen kuşların uğrak mekanlarından birisi olan gölet, kaynaksız suyu ile yaz ve kış mevsimlerinde birçok canlıya hayat vermektedir. Karadeniz'e gelen ilk Türklerin yerleşim yeri olma özelliğine sahip yaylada bulunan Volkan Tepesi sönmüş bir yanardağ kalıntısıdır. Tepe yamaçlarında lav taşlarına rastlamak mümkündür. Ayrıca tepenin zirvesinde Karadeniz'e ait en eski Müslüman Türk mezarlığı bulunmaktadır. Korgan tüm güzellikleri ve ihtişamı ile sizleri yaylalarına davet ediyor.